Olur musun lütfen?
Olamam, sen hızlı ol.
Fiziki olarak aynı şartlarda olmadığımızı hatırlatırım yalnız.
Kayıp vakalarında ilk yirmi dört saat çok önemli. Havalimanlarına, terminallere, gerekirse her yere bakacağız. Alize? İyi misin sen?
İyiyim. Ayağım takıldı sadece.
Dur, kalkabilecek misin?
Evet.
Basabilecek misin? Bir basmayı dene.
Serkan sen kaç kurtar kendini ya. Ben başımın çaresine bakarım. Aa, ne yapıyorsun?
Olmaz, seni bırakamam. Sen bana lazımsın. Sadece şu an değil, her zaman lazımsın. Hem içindeki ses de benim için önemli.
Hani dinlememeliydim diyordun?
Yo. Rasyonel olan dinleyip o ne derse tersini yapmak.
Bence hala bayağı yanlış.
Yahu neden, niçin, sebep? Kısa ve öz cevaplar lütfen. Süren başladı.
Evet abiciğim, neden istemiyorsun? Yani biz ne güzel eğleneceğiz işte.
Hiç.
Ee, çünkü... Çünkü Deniz, Bahattin'i tanıdığımız ilk günden beri sergilediği performansları düşününce insan bir ürperiyor. Onunla yeni bir oyuna girmek istemiyor. Siz çabuk unuttunuz ama hokkabazlık zamanlarını hatırlatmak isterim Baha.
Yalnız biraz haklısın galiba. Ben biraz şüpheye düştüm. Yani biraz düştüm.
Oo, bak şimdi sarı insan. Aşk da bir hokkabazlık işidir. Oyun ve taktik içerir. Sonunda da mutlu sona ulaşılır. Buraya kadar bir problem var mı? Heh, şimdi benim Tuğçe'mle mutlu sona ulaşabilmem için böyle bir oyun şart. O yüzden gel şu işe de ne olur ya. Gerçi ben, ben seni niye hala ikna etmeye çalışıyorum ki? Deniz çoktan tamam dedi. Oyun başlasın.
Bahattin. Ne oyunuymuş bu ha?
Tuğçe'm sen ne zamandır oradasın da bizi dinlersin acaba?
Şimdi geldim, niye ki?
Ha, ha yo yo. Ee, hoş geldin, sefalar getirdin.
Ya hep siz ne konuşuyordunuz ben gelince sustunuz böyle ha? Ne konuşuyordunuz?
Olur mu öyle şey Bademim? Hem benim senden gizlim saklım olabilir mi? Biz ha. Mesai arkadaşlarımla bir şeyler istişare ediyorduk da.
Aa Bahattin niye saklıyorsun? Söylesene Tuğçe, ayıp değil sonuçta değil mi?
Ne?
Tuğçe'cim.
Ne?
Bahattin benimle kahve içmek istedi de. Biz onu nerede ne zaman içsek diye düşünüyorduk.
Pardon, pardon. Ne kahvesiymiş bu Bahattin'cim ha? Ne kahvesiymiş bu şu anda ha? Anlamadım ben.
Ee, yani kişinin tercihine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir tabii. Ne bileyim granül kahve, filtre kahve, sade kahve yani falan.
Ya ne saçmalıyorsun ya? Hem sen kahve sevmezsin ki, sen çay insanısın. Ayrıca Denizciğim, ne kahvesi bu sevda? Nereden çıktı bu kahve sevdası? Ben anlamıyorum şu an ve anlamak istiyorum Bahattin ha?
Hadi Bahattin, hadi.
Ee, ee, tam şu an bir Hızır falan gelse ne güzel olur ya.
<laughs>
Aa, iyi misin?
Aa vallahi da geldi de. Kucağında yengem mi var onun?
Aa.
Ay Zeynep'e bayıldı ya.
Yengemin bir daha bayılmasını bu bünye kaldıramaz Allah korusun.
Aa.
Kanka ne oluyor?
Serkan ne oldu?
Sakin, sakin.
Kanka ne oluyor?
Ufak bir kaza sadece.
Yenge?
İyiyim, bir şeyim yok. Bileğim incindi sadece, sorun değil.
Geçmiş olsun.
Ne oldu baba?
Bir şey yok Cengiz'im, bir şey yok. Kankam yine yengemin ayağını yerden kesmiş, bir şey yok.
Aslında var. Hem de çok önemli bir sorunumuz var. Sarp kayıp. Ve bizim bir an önce onu bulmamız lazım.
Nasıl ya? Ne demek Sarp kayıp?
Kardeşim olduğunu öğrendiğim zaman biraz gereksiz çıkıştım. Aslında tepkim ona değildi ama...
Bunu konuşmanın zamanı değil şu an. Bir an önce otelde Sarp'ı aramamız lazım.
Kendini suçlama Serkan. Ya bir insan hayatında kaç kere on beş yaşında bir kardeşi olduğunu öğrenir ki?
Ya ee, ne bekliyoruz hala? Karakola gidilsin, jandarmaya haber verilsin, gerekse itfaiye, ambulans, bütün çakallı birimleri ayağa kaldıralım.
Bahattin haklı abi, ne bekliyorsun? Bir durun, bir durun ya. O faslı geçeli çok oldu zaten. Dedemler gitti karakola.
Ya Sarp mektup bırakıp gitmiş. Bizim en organize, en hızlı şekilde otelin her yerinde onu aramamız lazım.
Tamam.
Önce arayalım. Ondan sonra da olup bitenleri konuşuruz. Olur mu?
Olur olur.
Oo, ahali toplanmış yine. Ne oldu? Olay mı var?
Var var, ben anlatacağım size. Seni dinliyoruz Serkan.
Tuğçe, Bahattin siz odalara. Alp, Deniz siz de restorana, verandaya ve bahçeye bakın. Ceren, Azal siz de koridora ve plaja bakıyorsunuz. Hadi. Cengiz sen de girişe bak kardeşim. Giren çıkan var mı diye kontrol edersin. Hadi.
E, ben ne yapacağım?
Sen şu an en iyi yapabileceğin şeyi yapacaksın. Oturup burada beni bekleyeceksin. Bir yere ayrılmayacaksın. Çünkü döndüğümde morale ihtiyacım var. Tamam, anlaştık.
Tamam, anlaştık. Ee, ben buradayım, bekliyorum. Merak etme. Umarım iyi haberlerle dönersiniz.
İnşallah.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.